Mahiyeti diyorlar Sirus'a geldi ve dedi ki ey Sirus, Tanrı sana yeryüzünde iktidar verdi. O zaman sür atını gidelim bereketli topraklara, böyle yumuşak topraklara, bereketli topraklara gidip oraların zenginliklerine kavuşalım dedi. Sirus düşündü ve dedi ki pekala dedi. Ama dedi köleliği de kabul edeceksiniz. Yumuşak topraktan sert adam çıkmaz. E sert adam olmayınca da ne olur? Sert adamlar gelir ve sizi size galebe çalarlar. Medler yine geldi Sirus'a, dedi ki Sirus çok zeki bir adam. Dediler ki Arkadya diye bir bölge var, orayı da alalım. O da dedi Arkadya'yı istemek fazlasına kaçmaktır. Onlar orada meşe palamuduyla beslenen güçlü bir halk var. O halk çabamızı boşa çıkarır. Bunlar hiç sıradan adamlara benzemiyor. Öyle yani yumuşak ekmekle, buğday ekmeğiyle, etle, yağla, tereyağıyla beslenen adamlar değil. Siz bunları biraz fazlasına ileri gidiyorsunuz. Meşe palamuduyla beslenen sert, ulu be'sin şedid adamlara karşı ne yapabiliriz biz? Fazla da ileri gitmeyelim dedi.